Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Ee, bugün elimde birkaç tane amf var. Şöyle göstereyim. Rding üç bin watt, A D S iki bin dört yüz watt, S M Audio bin watt, Edison iki bin dört yüz watt ve şöyle Forwell'in bir bas amfisi var. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bunu e, kalite olarak kendim sıraladım. Edison içlerinden en iyisi olmak üzere S M Audio, A D S ve Rding olmak üzere şu şekilde sıraladım. Kendim kullandığım cihazlar, yani bunlar birebir test ettiğim cihazlar. Ondan da normalde standart arkadaşlar. En kötü amfiye bile mesela şu anda burada bulunan, şimdi dedim ya şu kaliteli, e, buna da e, dört hoparlör veyahut da iki takım mid, mid range gibi cihaz bağlayıp bir de bas bağlayabilirsiniz. Aynı şekilde şu anda gördüğünüz amfilerin hepsine bu şekilde bağlama yapabilirsiniz. Ha, e, neden e, Edison daha kaliteli dedim? Şimdi Edison şöyle e, amfi elinize aldığınız zaman ağırlığını bir tartın arkadaşlar. Kuş gibi olan amfilerden olabildiğince uzak durun. Ama mecbur kalıyorsanız alın tabii ki. Bir de dikkat etmeniz gereken amfinin cıvataları. Cıvataları sarı renkte ise gayet başarılı bir amfidir. Mesela şuraya gelelim. Bunun e, cıvataları gördüğünüz gibi e, gümüş renginde. Ama şöyle baktığımız zaman bu e, kaliteli bir amfi ve oldukça içi de dolu bir amfi arkadaşlar. Sıraya geliyoruz A D S. A D S diğerlerine göre biraz daha hafif. Cıvataları dediğimiz gibi yine e, gümüş renginde. Şöyle Rding'e geliyoruz. Rding hepsinden daha hafif. Ama e, test ettim. E, dört hoparlör bir bas, dört hoparlör bir bas, dört hoparlör bir bas. Aynı şekilde burada dört hoparlör bir bas. Çok rahat bir şekilde hepsi çalıştırıyor. Ama e, performans olarak tabii ki Edison hepsinden daha iyi. Dediğimiz gibi S M Audio bunların arasında geliyor. A D S ve Rding sıralama bu şekilde. Mesela amfi bağlarken arkadaşlar siz amfi bağlayacaksanız şöyle kısa bir tanıtım yapacağım. Artı buraya, teypten gelen buraya, eksi de buraya bağlıyorsunuz. Tabi hoparlör çıkışlarında buradan e, bağlama yaparak arka tarafında amfinin şurasında ayar kısımları var. Ayar kısımları kısın arkadaşlar sonuna kadar. Minimuma getirin. En düşük seviye. Buradan yavaş yavaş açın. Şimdi şu bir, iki, bu iki yere R C A girişlerini taktığınız zaman buradaki iki kanalı çalıştırır arkadaşlar. Altlı üstlü olabilir veyahut da yanlı olabilir. Bu cihazlara göre değişir. Ondan sonra eğer ki komple bütün çıkışları çalışsın istiyorsak Buraya geliyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu dörtlüyü dolduruyoruz. Ortalar boş kalabilir. Ortalar diğer amfiye destek vermek için. Dediğimiz gibi burada bas ayarları falan var. Arkadaşlar bu bas ayarlarını buradan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani e, bu e, ses seviyeleri minimuma getirip yavaş yavaş buradan ayar vererek kendi istediğiniz sesi oluşturabilirsiniz. Tabii ki baktınız olmuyor, verim alamıyorsunuz. O zaman bir sistemcinin yanına gidip ona ince bir ayar yaptırabilirsiniz. Amfiler e, hakkında başka anlatmamız gereken herhangi bir şey yok. Yani normalde standartta zaten arkadaşlar her türlü anfi yaklaşık olarak bir arabadaki dört hoparlörü ve bir bası rahatlıkla kaldırabilir. Ha, şu şekilde olabilir. Eğer ki e, bunların arasında yani iki hoparlör daha sıkıştırın falan derseniz e, neyi tercih etmeliyiz? Edison'u tercih etmeliyiz. Bu dört amfinin arasında. Gör, gördüğünüz gibi. Şu anda da e, mesela e, bunda ben e, test aşamasında ses tonu da diğerlerine göre çok farklı arkadaşlar. Bas amfisi Forvel'in bin R M S diyor burada. Ama bin R M S değil. Ben bağladım. O kadar bin R M S'lik abartılacak bir şey olduğunu görmedim. Şöyle bas kontrolü var. Ayarları bu şekilde. Ben görmedim. Yani ee, o kadar kayda değer bir amfi değil arkadaşlar. Yani bunun yerine belki farklı bir amfiler de tercih edebilirsiniz. Tabii e, fiyatı uygun olduktan sonra bu amfi de alınabilir. Mesela altı kanal bir e, amfi arayışına girip fazla para vermektense şu şekilde e, iki amfi yapıp bunu da bası çalıştırıp bununla bütün sesleri alabiliriz. Daha verimli olabilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki şöyle altı kanal bir amfi almaya kalkıştığımız zaman da zaten hemen hemen bu boyutlarda bir amfi oluyor arabamızda. Kendi arabamda da altı kanal amfi var. Kullandığım için ondan dolayı biliyorum. Yani bu şekilde tercih edebilir. Bu şekilde e, uygun da olabilir fiyatları. Bu şekilde e, daha verimli de olabilir. Bu şekilde. S M Audio arkadaşlar bin watt bir amfi. Ama e, gücü gerçekten de güzel. Yani e, bin watt olduğuna bakmayın. Bazı arkadaşlar e, amfinin wattına göre bakıp değerlendirebilir. Değerlendirmeyin arkadaşlar. Yani e, bu bin watt amfi senin arabandaki bin wattlık basını ve e, ortalama dört tane hoparlör olur, mid takımı olur. Onları rahatlıkla kaldırır arkadaşlar. Rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Korkmayın. Bazı insanlar e, yanlış hesaplama, yani e, düz mantık düşünüyor. Benim arabamda diyor ki E, bin watt basım var diyor. Ondan sonra e, atıyorum dört tane e, dört yüzlük hoparlörüm var diyor. Ne yapar diyor. dört, sekiz, on iki, on altı. Diyor ki iki bin altı yüz watt. Bana diyor ki en kötü diyor, şöyle göstereyim. üç bin wattlık diyor anfi lazım diyor. E kardeşim, sana öyle bir şey lazım değil. Sen R M S'ine bakacaksın ve amfinin gücüne bakacaksın. Şimdi bu anfi üç bin watt ama senin arabandaki cihazlara şunun vereceği performansı vermez. Neden? Kalite. Bazı arkadaşlar watt olsun der. Gider bu üç bin watt alır. Arkadaşlar bu üç bin wattlara aldanmayın. Bunlar boş amfiler. Asla ki gerçek değeri değildir. Yani sonucunda ee, şöyle göstereyim. Arka tarafını çevirelim. Ne yazıyor? Made in Çin yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. Çeviriyoruz. Made in Çin yazıyor. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar. Bu cihazı çeviriyoruz. Bunda e, şu anda e, yazısını göremedim. Yok. Ama arkadaşlar bu da Made in Çin. Şunu çeviriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Made in Çin. P R C. Yani e, bütün cihazlar yüzde doksan beşi şu anda zaten Çin'de üretiliyor. Ama Çin'de üretildiği için de yani kötü asla ki değil. Bu Reading diyor ki bana diyor e, benim diyor amfim diyor sana diyor yüz lira veriyorum diyor, yüz liralık değerde yap diyor amfiyi. A D S diyor ki yüz yirmi beş olsun diyor. Bu diyor ki yüz elli olsun diyor. Bu da diyor ki kardeşim benim cihazım kaliteli olsun. iki yüz liralık içine malzeme kullan diyor. iki yüz liralık cihaz yap sen bana diyor. Yani aradaki farklar bu arkadaşlar. Yani ee, şu anda anlatacaklarım bu kadar. Yine amfiler hakkında herhangi bir şey aklınıza takılırsa yorum atabilirsiniz. Ee, elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine yapabileceğim bir şeyler varsa da ama e, buradan ama gerekiyorsa cep telefonuyla konuşarak size tarif edebilirim. Kendim sistemci değilim arkadaşlar. Yani keyif olarak böyle işlerle uğraşıyorum. Ses sistemi işiyle. Böyle dükkanım yok. Yani e, alıyorum, değiştiriyorum, satıyorum. Kendi kafama göre takılıyorum arkadaşlar. Elimde tabii ki baslarım falan da var. Midrange'lerim var birkaç takım. Ee, oval hoparlörlerim falan var. Birkaç model teybim falan var. Öyle zaman geçiriyorum arkadaşlar. Yine yorumlarınızı atarsanız, takip ederseniz sevinirim. Size yardımcı olabileceğim ne varsa da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.